Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Muhterem müminler, İlmihal derslerimize devam ediyoruz. Kur'an-ı Kerim'in özelliklerinden bahsederken bitirmiştik. Sırada Kur'an-ı Kerim'e karşı görevlerimiz nelerdir? Birincisi, Kur'an-ı Kerim'e karşı görevlerimizi şu şekilde özetleyebiliriz demiştik. Birincisi, Kur'an-ı Kerim'in Allah kelamı olduğunu tasdik etmek. Zaten bu da imanın şartlarından bir tanesi. Allahü Teala'nın göndermiş olduğu her şeye iman etmek. Onun gönderdiği meleklere, peygamberlere, kitaplara, ahiret gününe, kaza ve kadere, hayır ve şerrin Allah'tan geldiğine iman etmek, imanın şartlarının bir tamamıdır. İmanın şartları bildiğiniz gibi 6 tanedir. Bunlardan bir tanesine iman etmek, inanıyorum ya da inanmıyorum demek bildiğiniz gibi insanı dinden çıkarır. İkincisi, Kur'an-ı Kerim'i öğrenmek her müminin üzerine farzdır dedik. Kadın ve erkeğin üzerine. Kur'an-ı Kerim'i öğrenmek, Allah'ın kelamı olduğunu bildikten sonra Kur'an-ı Kerim'i okumak, öğrenmek her Müslümanın görevidir. Onun boynuna borçtur. Yoksa Kur'an-ı Kerim'i evlerde asmanın, evlerde saklamanın, yüksek duvarlara asmanın hiç kimseye, hiçbir Müslümana faydası yok, olmadı, olmayacak. Kur'an-ı Kerim'i öğrenmek bizim boynumuzun borcu. Biz ona saygı gösteriyoruz tabii ki. Bizim kitabımızdır. Cenab-ı Hakk'ın kelamıdır, kelamullah'tır. Elbette ki saygı gösteriyoruz. Belden aşağı tutmuyoruz, başımızın üstünde taşıyoruz, efendime söyleyeyim ona karşı saygısızlık etmiyoruz ama bunlar işin bir başka yönüdür. Bunlar Müslümana bir fayda sağlamıyor sonuç itibariyle. Amaç nedir? Önemli olan Kur'an-ı Kerim'i okumak, onun içerisinde ne yazdığını anlamak, Allahü Teala'nın kullarına göndermiş olduğu bu yüce kitabı, yüce mesajı içinde ne olduğunu anlamak Müslümanın görevidir. Birinci görevimiz bu. Rabbim hayırlısıyla okumayı, anlamayı nasip eylesin bizlere. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisi şerifini okuduk. Hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu. Sizin en hayırlılarınız Kur'an-ı Kerim'i öğrenenler ve öğretenlerinizdir dedi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Peygamber Efendimizin bu övgüsüne erişmek için ilk Müslümanlar inen Kur'an-ı Kerim ayetlerini ezberliyorlar, başkalarına da öğretiyorlardı. Kur'an'ı öğrenmek demek, Okumasını öğrenmek ve manasını anlamaya çalışmak demektir. Kur'an-ı Kerim'i hatasız okuyabilmek için tecvidini de öğrenmek lazımdır. Namazın farzlarından biri de kıraattir bildiğiniz gibi. Kıraat ne demektir? Ayakta Kur'an okumak. Yani namazın içerisinde Kur'an okumaya biz kıraat diyoruz. Yani Kur'an okumak. Kur'an okumadan kılınan namaz sahih değildir. Bu itibarla namaz sahih olacak kadar Kur'an öğrenmek farzdır. Her Müslümana farzdır. Üçüncü şık, Kur'an-ı Kerim'in söylediklerini yapmak. Kur'an-ı Kerim'i okuyup öğrenmekten maksat ayetleri üzerinde düşünmek ve buyruklarını yerine getirmektir. Yoksa Kur'an bunun için nazil olmuştur. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmaktadır. Estaizu billah, bismillah. Kitabun enzelnâhu ileyke mübârekun liyeddebberû âyâtih ve liyetezekkere ulul elbâb. Sadakallahul azim. Ayet-i kerime, ey Muhammed, bu Kur'an ayetlerini iyiden iyiye düşünsünler, aklı olanlar ibret alsınlar diye sana indirdiğimiz mübarek bir kitaptır. İşte Cenab-ı Hak bir ayet-i kerimeyle konunun bütün özetini, bütün anlatmaya çalıştığımız her şeyi bir ayet-i kerimeyle anlatmıştır. Ey Muhammed, bu Kur'an ayetlerini iyiden iyiye düşünsünler, aklı olanlar ibret alsınlar diye sana indirdiğimiz mübarek bir kitaptır diyor. Bunun için her Müslüman Kur'an okumasını öğrenmeli ve onun öğütlerine kulak vermelidir. Kur'an'ın emirlerine uyup yasaklarından kaçınmadan, onun öğrettiği yüksek ahlak ile ahlaklanmaya çalışmadan yalnızca onu okumakla ona karşı olan görevler yerine getirilmiş olmaz. Bunun örneği de şudur. Yine Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak buyuruyor ki: "Rahtebirû kavlezzûr vectenibû kavlezzûr." Yalan sözden, yalan yere şahitlik etmekten sakının buyuruyor. Bu ayetleri okuyup da yalan konuşmaktan, yani وَاجْتَنِبُوا قَوْلَ الزُّورِ ayeti kerimesinde bu ayetleri okuyup da yalan konuşmaktan ve yalan yere şahitlik yapmaktan sakınmayan kimse istenileni yapmış ve Kur'an'a karşı görevini de yerine getirmiş olmaz. Rabbim bizleri Kur'an-ı Azimüşşan'a karşı saygısızlık etmekten bizleri muhafaza eylesin. Rabbim onu hakiki manayla okumayı, anlamayı bizlere nasip eylesin. Ve okuduğumuzu da idrak etmeyi, hayatımıza uygulamayı, yaşamayı bizlere nasip eylesin inşallah. Devam ediyoruz. Peygamberlere iman.
Peygamberler ve peygambere olan ihtiyaç. İmanın altı esasından birisi de peygamberlere inanmaktır. Peygamber Farsça bir kelime olup haber götüren demektir. Dindeki manası ise Allah'ın insanlara doğru yolu göstermek üzere görevlendirdiği seçkin insanlar demektir. Peygamber Allah'ın kendisine vahyettiğini insanlara duyurur, Allah ile kulları arasında elçilik yapar. Peygamberlerin bir kısmına kitap indirilmiştir, onlara Resul denir. Çoğulu Rusuldür. Bir kısmına da kitap indirilmemiştir. Bunlar kendilerinden önceki peygamberlere inen kitaplarla amel ederler ve o kitapları tebliğ ederler. Bunlara da Nebi denir. Çoğulu enbiyadır. Bu tarife göre kitap kendisine indirilene Resul'e Nebi de denir. Fakat bir başka peygambere indirilen kitap ile amel eden, o kitabı tebliğ eden Nebiye Resul denmez. Başka bir ifadeyle her Resul aynı zamanda Nebidir. Fakat her Nebi Resul değildir. Tıpkı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gibi. O hem Resul'dür hem Nebidir. İnsanların peygamberlere ihtiyacı vardır. Çünkü insan aklıyla her şeyi bilemez. Bizi ve kainatı yaratan Allah Teala'yı aklımız ile bulabilsek de ona nasıl ibadet edeceğimizi, onun emirlerini ve yasaklarına neler olduğunu bilmemiz mümkün değildir. Bunları bize bildiren peygamberlerdir. Bunun içindir ki Allah kendilerine peygamber göndermediği emir ve yasaklarını peygamberlerle bildirmediği kimselere azap etmeyeceğini Kur'an-ı Kerim'de haber vermiştir. Peygamberlerin görevleri ve sıfatları nelerdir? Peygamberler Allah ile kulları arasında elçilik yaptıklarına göre görevleri Allah'ı tanıtmaktır. Ona nasıl ibadet edileceğini bildirmektir. Allah'ın emir ve yasaklarını duyurmaktır. Bunun için gönderilmişlerdir. Bütün peygamberler bu görevlerini eksiksiz olarak yerine getirmişlerdir. Peygamberler bizim gibi insanlardır ancak Allah'ın seçkin, seçilmiş kullarıdır. Herkes peygamber olamaz. Allahu Teala'nın insanların içerisinden seçtiği özellik sahibi insanlardır onlar. Peygamberdirler. Bunun için Cenab-ı Hakk'ın seçmiş olduğu bu seçkin insanların bir takım sıfatları vardır. Onlar da insandırlar. Onlar da bizim gibi insandırlar. Ama Allah'ın seçmiş olduğu özel şahıslar, özel kişiler olduğu için bunların bir takım sıfatları vardır. Bu sıfatlar vacip ve caiz olmak üzere ikiye ayrılır. Peygamberlerde bulunması vacip olan sıfatlar nelerdir? Birincisi sıdk, doğruluk demektir. Peygamberler doğru ve dürüst insanlardır. Kesin olarak yalan söylemez, hile ve haksızlık yapmazlar. Din adamı din adına ne söylemişlerse hepsi Allah'tandır, hepsi de doğrudur. Oldu dedikleri şey olmuş, olacak dedikleri ise olacaktır.
Mutlaka doğrudurlar, yalan söylemeyecekleri kesin olan kimselerdir. Peygamberler sadece peygamber olduktan sonra değil, peygamber olmadan önce de yalan söylememişler ve kimseyi aldatmamışlardır. Tıpkı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a peygamber olmadan önce Muhammedül Emin, doğru söyleyen, doğru sözlü insan dedikleri gibi. Peygamber Efendimiz o zaman da doğruydu, doğru sözlüydü. Peygamber olduktan sonra da zaten bu özelliğine devam etmiştir. İkincisi emanet. Peygamberlerin ikinci özellikleri güvenilir olmaktır. Peygamberler her yönden güvenilir insanlardır. Aldıkları görevleri yerine gereği gibi yapmış, kendilerine emanet edileni istenildiği gibi korumuş, ona hıyanette bulunmamışlardır. Üçüncüsü tebliğ, duyurmak demektir. Peygamberler Allah tarafından kendilerine vahyedilmiş olan her şeyi eksiksiz olarak insanlara duyurmuşlardır. Allahü Teala'nın Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla göndermiş olduğu her şeyi eksiksiz olarak ümmetlerine anlatmışlardır, duyurmuşlardır. Esasen bu onların zaten peygamberlik görevidir. Görev nedir? Allah'tan aldıklarını insanlara aktarmaktır onların görevi. Dördüncüsü fetanet. Fetanet akıllı ve zeki olmak demektir. Peygamberler en akıllı ve en anlayışlı insanlardır. Çünkü akıllı olmasalar bu kadar önemli, bu kadar çetrefilli bir görevi yerine getiremezler, bu görevin altından kalkamazlardı. Beşincisi ismet. İsmet demek günahtan korunmuş olmak demektir. Peygamberler örnek oldukları için Allah onları günah işlemekten korumuştur. Bu sıfat peygamberlerden başkasında bulunmaz. Yani peygamberlerden başkası masum değildir. Peygamberler hakkında vacip olan, yani onlarda bulunması gerekli şu beş sıfat aynı zamanda onların kibir, haset, riya ve benzeri kötü huylardan da arınmış olmalarını gerektirir. Peygamberler hakkında caiz olan sıfatlara gelince bunlar aynı zamanda diğer insanlarda da bulunması gereken sıfatlardır. Peygamberler de insan olduklarına göre bizim için, bizim gibi yer, içer ve uyurlar, yorulurlar. Onların da bizim gibi normal tabii ihtiyaçları vardır. Onların da aile hayatları vardır. Onlar da bizim meşgul olduğumuz şeylerin aynısıyla meşgul olurlar. Ömürleri sona erince de ölürler. Nitekim hepsi ölmüştür. Bizim Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de ölmüştür. Biz de onlar gibi inşallah günü geldiğinde Rabbimize kavuşacağız. Rabbimiz cümlemize iman, Kur'an selameti nasip eylesin inşallah.
Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen peygamberler. İlk peygamber Adem Aleyhisselam ile son peygamber Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem arasında pek çok peygamber gelmiş ve geçmiştir. Bunların kesin sayılarını ancak Allahu Teala bilir. Çünkü Kur'an'da bir kısım peygamberlerin ismi bildirilmiş, ismi bildirilmeyen daha birçok peygamberin olduğu da ifade edilmiştir. Biz Allah'ın gönderdiği bütün peygamberlere inanmışız, iman etmişiz. Sayılarını sadece Allahu Teala'ya bırakırız. Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen peygamberler 25 tanedir ve şunlardır: Adem Aleyhisselam, İdris Aleyhisselam, Nuh Aleyhisselam, Hud, Salih, Şuayb, İbrahim Aleyhisselam, Lut, İshak, İsmail, Yakup, Yusuf, Musa, Harun, Davud, Süleyman, Eyyub, Zülkifl Aleyhisselam, İlyas, Elyesa, Zekeriya, Yunus, Yahya, İsa ve Muhammed Aleyhisselam Kur'an-ı Kerim'de ismi zikredilen peygamberlerdir. Bunlardan başka Zülkarneyn, Lokman ve Üzeyir isimleri de geçmektedir. Zülkarneyn, Lokman ve Üzeyir isimleri de geçmektedir. Fakat bunların peygamber oldukları ihtilaflıdır. Bazılarına göre bunlar da peygamber, bazılarına göre ise peygamber değildir, velidirler. 28 tane isim geçer, 3 tanesi ihtilaflıdır değerli kardeşlerim. Bunların peygamber oldukları kabul edilirse Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen peygamber sayısı da 28 olmuştur. Peygamberlerin tebliğ ettikleri dinlerde aynı olan esaslar. Hz. Adem Aleyhisselam'dan itibaren son peygamber Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme gelinceye kadar gelmiş geçmiş bütün peygamberlerin tebliğ ettikleri din, tevhid dinidir. Yani bir olan Allahu Teala'ya inanmaya çağırmışlardır. Birlik dinidir. Tevhid dininde bir takım esaslar vardır ki bunlar hiçbir peygamberde değişmemiştir. Bunlar yukarıda geçen imanın altı esasıdır. Yani bizim bildiğimiz imanın şartlarıdır. Bunlar bütün peygamberlerde hep aynıdır, değişmemiştir. Bütün peygamberlerin tebliğ ettikleri dinlerin ruhu ve gayesi dini korumak, nefsi korumak, aklı korumak, nesli korumak ve malı korumaktır. Ancak hedef ve gaye bu beş esası korumak olmakla beraber ibadetlerin şekilleriyle helal ve haramla ilgili bazı hükümler bütün peygamberlerde aynı olmayıp insanlığın gelişmesine ve zamanın ihtiyaçlarına uygun olarak değişiklik göstermiştir. Mucize ve keramet. Peygamberleri Allahu Teala tayin eder.
İnsan çalışmakla peygamber olamaz. Emek gösterilerek peygamber olunmaz. Allah insanlar arasından seçerek gönderdiği peygamberleri peygamber olduklarını ispat için onlara bir takım mucizeler nasip etmiştir. Onları mucize ile teyit etmiştir. Mucize ne demektir? Peygamber olarak görevlendirildiğini söyleyen kimsenin bu sözünde doğru olduğunu ispat etmek, kalbinde şüphe bulunan, onun peygamberliğine karşı şüphelenen insanların kalplerini tatmin etmek maksadıyla Allah'ın kudretiyle göstermiş olduğu olağanüstü olaylara mucizeler diyoruz. Mucize bir peygamberin peygamberliğinin şahidi demektir. Allah'ın izni olmadan hiçbir peygamber mucize gösteremez. Tabiat kanunlarına aykırı olarak meydana gelen her olay mucize değildir. Tarifinden de anlaşılacağı üzere olayı gösteren kimse peygamber olduğunu söylüyor ve kendisinden istenilenin de aynısını gösteriyorsa mucize olur. Şayet bu olağanüstü olayı gösteren kimse peygamber olduğunu söylemiyorsa buna keramet denir. Velinin kerameti tabi olduğu peygamber için bir mucize demektir. Böyle bir olayın inanmayan kimselerden meydana gelmesi de mümkündür. Buna da istidraç denir. Yani keramet gösteren insanlar olabilir. Bu peygamberliğini tetbik için, tatbik içindir. Peygamber olduğunu söylemiyorsa bu velidir, veliyullah'tandır, olağanüstü herhangi bir olayı gösteriyorsa. Ama gayrimüslim bir insanın da olağanüstü olaylar gösterdiği vakidir. Buna da biz keramet demiyoruz, istidraç diyoruz. Her peygamber kendisinden istenilen mucizeyi göstermiştir. Bizim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de gösterdiği mucizeler vardır. Nedir bunlar? En büyük mucizesi hiç şüphe yok ki Allah'ın kelamı olan Kur'an-ı Azimüşşan'dır. Her peygamber mucize olarak zamanında en ileri dereceye ulaşmış olan şeyin daha mükemmelini göstermiştir. Peygamberimizin yaşadığı asırda ise Arap Yarımadası'nda ün yapan şey edebiyat ve şiirdi. Bildiğiniz gibi Araplar edebiyat ve şiirde çok üstün insanlardı. Güzel konuşmak ve şiir Arap Yarımadası'nda meşhurdu. Şiir yazmak, kitap yazmak, güzel konuşmak Araplar arasında çok yaygın idi. Beğenilen yazılar ödüllendirilmek üzere Kabe'nin duvarlarına asılırdı. İşte böyle bir zamanda hiç kimseden ders almayan, hatta okuma yazma bile bilmeyen Peygamber Efendimiz mübarek ağzından Kur'an ayetleri dökülüyordu. Ondaki düzgün cümleler ve ifade üstünlüğü onu duyan şair ve edipleri hayrete düşürmüştür.
Kur'an için sihirdir, şiirdir diyenler olduysa de Kur'an onlara meydan okumuştur. En küçük bir suresine benzer bir sure getirin de görelim demiştir ama getirememişlerdir. Çünkü Kur'an insan sözü değildir. Kur'an Allah kelamıdır. Peygamberimizin Kur'an-ı Kerim'den başka mucizeleri de vardır. Bunlardan birisi ayın ikiye bölünmesi mucizesidir. Şöyle olmuştur. Mekkeliler Peygamber Efendimiz'den kendisine bir mucize göstermelerini istemiş, ayın ikiye bölünmesini istemişlerdir. Peygamberimiz de onlara istedikleri bu mucizeyi göstermiş, herkes ayın ikiye bölündüğünü görmüştür. Bildiğiniz gibi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mübarek şehadet parmağıyla ayı ikiye bölmüştür ama inanmayan yine inanmamıştır, küfrüne devam etmiştir. Peygamberimizin mucizelerinden bir diğeri de kendisine takdim edilen kızartılmış koyun etinin zehirli olduğunu haber vermesidir. Olay şöyle olmuştur. Medine-i Münevvere'nin yakınında bulunan Hayber fethedilince Hayber halkından bir Yahudi kadını bir koyun kızartmış ve zehir katarak Peygamberimize getirmişti. Peygamberimiz arkadaşlarına etten yemeyiniz buyurdu ve daha sonra da eti pişiren kadını getirterek sordu. Bu koyunu zehirlemişsin kadın. Kadın cevap verdi. Sana kim haber verdi? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu elimdeki et parçası haber verdi diye buyurdu. Kadın da evet zehirledim dedi. Efendimiz aleyhissalatü vesselam niçin zehirledin diye sorunca kadın düşündüm ki gerçekten peygamber ise ona zarar vermez, değilse ölür, biz de kurtuluruz dedim diye düşündü. Peygamber Efendimizin geçmiş ve geleceğine ait olayları haber vermesi de onun mucizelerindendir. Nitekim Bedir Savaşı'ndan önce bu savaşta pek çok kimsenin öldürüleceğini isimleri ve yerleriyle birlikte önceden haber vermiş ve bu haber de aynen çıkmıştır. Peygamber Efendimizin mucizelerinden bir tanesidir bu da. Peygamberimizin özellikleri. Bütün peygamberler peygamber olmak itibariyle aralarında bir fark yoktur. Aralarında ayrım yapmadan hepsinin peygamberliğine inanır ve hepsinin de Allah tarafından gönderilmiş olduğuna gönülden tasdik ederiz ve iman ederiz. İmanın şartlarındandır. Ancak Allah'ın kendilerine verdiği bazı özellikler sebebiyle aralarında üstünlük söz konusudur. İşte bizim peygamberimizin bazı özellikleri sebebiyle diğer peygamberlerden üstünlüğü vardır. Nedir bu özellikler?
Birincisi, Peygamberimiz alemlere rahmet olarak gönderilmiştir. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ diyor. Habibim, biz seni alemlere rahmet olarak gönderdik. Diğer peygamberler bir millete, bir kabileye gönderilmişken bizim peygamberimiz tüm insanlığın, tüm beşeriyetin peygamberidir. Alemlere rahmet olarak gönderilmiştir. Bazılarının sandıkları gibi o yalnız Arapların değil, bütün insanlığın peygamberidir. İki, Peygamberimizin getirdiği din son dindir. İslam dini, başka bir din gelmeyecektir kıyamete kadar. Peygamberimizin tebliğ ettiği İslam dini en son ve en mükemmel dindir. Bundan sonra başka bir din gönderilmeyecek ve bu din hiçbir değişikliğe uğramadan kıyamete kadar yaşayacaktır inşallah. Peygamberimiz son peygamberdir. Peygamberimizin peygamberlerin sonuncusu olduğu zaten haber verilmiştir. Ondan sonra da başka peygamber gönderilmeyecektir. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de Estaizu billah مَا كَانَ مُحَمَّدٌ أَبَا أَحَدٍ مِّنْ رِجَالِكُمْ وَلَكِنْ رَسُولَ اللّٰهِ وَخَاتَمَ النَّبِيِّينَ وَكَانَ اللّٰهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمًا. Sadakallahul azim. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'inde buyuruyor ki Muhammed sizin erkeklerinizden hiçbirinin babası değildir. Fakat o Allah'ın Resulü ve peygamberlerin sonuncusudur. Allah her şeyi hakkıyla bilir. Peygamberimizin vefatından sonra bazı kimseler peygamberlik iddiasıyla ortaya çıkmıştır bildiğiniz gibi. Bunlar tarihe yalancı peygamberler diye yazılmıştır, geçmiştir. Müseylemetül Kezzab, yalancı Müseyleme bunlardan bir tanesidir. Peygamber olduğunu iddia etmiştir. Dördüncüsü ise peygamberimiz ümmeti en çok olan peygamberdir. Peygamberler içerisinde ümmeti en çok olan, en fazla olan peygamber bizim peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Bunlar ve daha birçok özellikleri sebebiyle ki peygamberimiz peygamberlerin en üstünü sayılmıştır. Rabbim bizleri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yolundan, şefaatinden ayırmasın inşallah. Lillahi Teala'l Fatiha.